Merhaba, şimdi sizlere paralarımızı tanıtacağım. Ee, alışveriş yaparken para kullanırız. Çünkü bir ürünün maddi değeri parayla ölçülür. Maddi değeri küçük olan ürünlerde kuruş, maddi değeri büyük olan ürünlerde ise lira kullanırız. Bizim para birimimiz Türk lirasıdır. T L şeklinde gösterilir. Kuruş ise K R şeklinde gösterilir. Türk lirasının sembolü de gö- gördüğünüz gibi şu şekilde. Evet, şurada kağıt paralarımız var. altı tane kağıt paramız var. Kağıt paramızın en büyüğü iki yüz lira, en küçüğü beş lira. Küçükten büyüğe doğru gidecek olursak beş lira, on lira, yirmi lira, elli lira, yüz lira ve iki yüz lira şeklinde altı tane kağıt paramız var. Madeni paralarımız da yine altı tane. Madeni paralarımızın en küçüğü bir kuruş, en büyüğü bir lira. Yine küçükten büyüğe doğru sıralarsak bir kuruş, beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve bir lira şeklindedir.